Bugün konuğumuz 2020 model Renault Clio Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi, daha eskilere dayanan bir sorguydu bu. Şimdi denk düşmüşken sizin için anlatmayı istedim. Ve bir sonraki aracı da siz belirleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey aşağıdaki linke tıklayıp Otoshops'un internet sitesine girmek ve Kartal Şube stoklarına bakmak. Orada merak ettiğiniz bir araç varsa yorumlara yazın. Ben de sizin için anlatmayı tabii ki çok isterim. Konumuza geri dönecek olursak Clio'yu size daha önce defalarca kez anlatmıştım. Bu yanımdaki versiyon 1,5 litrelik dizel motora sahip olan versiyon. Küçük sınıfta şu anda dizel motorlu bir otomobil bulmak oldukça zor. Hatta yeni otomobil pazarında bildiğim kadarıyla kimse artık dizel motor satmıyor. Bunun da aslında basit bir nedeni var. Çünkü dizel motorlar yeni emisyon normlarına uyarken bayağı bir pahalandılar. Bunun üstüne tabii ki motorun fiyatlarındaki dalgalanmalar da söz konusu. Sonuç itibariyle baktığınızda dizel motorlu bir otomobil satın almaya değmiyor. Özellikle küçük sınıf örneklerinde. Kompakt sınıf SUV alırken mesela değebilir. Kuvvetle muhtemel ama küçük sınıfta öyle bir marj yok ne yazık ki. Bu nedenle dizel motorlar artık Türkiye'de pek satılmıyor. Clio'nun dizel motoru ise ilk satışa sunulduğu 2020'de, 5. neslin ilk satışa sunulduğu 2020 yılında sadece satılmıştı. Ondan sonrasında belki 2021 model yılına sarkmış olan birkaç tane örnek vardır. Ama birinci yılından sonra Türkiye'de de Clio'nun dizel motorlu versiyonu satıştan kaldırıldı. Clio kısa süre önce makyajlandı. Renault'un açıklamasına göre 1,5 litrelik dizel motor hala ürün gamında. Türkiye'de satılacak mı satılmayacak mı bunu söylemek zor. Getirilecek mi demiyorum çünkü malumunuz Bursa'da üretiliyor Clio'lar pek çok farklı versiyonuyla birlikte. Bugün size dizel motorlu bir küçük sınıf üyesinin size neler vaat ettiğini anlatmaya çalışacağım. 1,5 litrelik dizel motor, Renault'un dizel motoru malumunuz küçük hacimli dizel motorlar arasındaki en iyi örneklerden bir tanesidir. Çok düşük yakıt tüketimiyle bilinir. Clio'da da bunu taçlandırması pek tabii ki beklenebilir. 5. nesille birlikte dizel motor hem yeni emisyon normlarına uyum sağladı hem de artık sadece manuel şanzımanla birlikte geldi. Bu araçta da mesela 6 vitesli bir manuel şanzıman bulunuyor. O da zaten talebin gerilemesindeki önemli etkenlerden bir tanesi oldu. Otomatik şanzımanlı otomobiller Türkiye'de çok fazla talep görüyorlar. Otomatik şanzıman ülkesi olmaya doğru gidiyoruz hızlı bir şekilde ve manuel şanzımanla geldiğinde de sadece tabii ki talepler düşmüş oluyor. Sonuç itibariyle yakıt tasarrufu istiyorsanız bakmanız gereken şey dizel motor ve bir küçük sınıf üyesi alacaksınız da bunu sonuna kadar elde etmeyi pek tabii ki beklersiniz. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Dizel motorlu bir 5. nesil Clio size neler sunuyor neler sunmuyor onları anlatayım. Şimdi Renault Clio'nun direksiyondayız. Önce dizel motor konularını hemen size anlatayım. İki tane versiyonuyla satıldı 1,5 litrelik dizel motor Renault Clio ürün gamı içerisinde. 85 ve 115 beygir güç üreten versiyonlar bunlar. 115 beygir güç üreten versiyon 260 Nm tork üretiyordu. Yine 6 vitesli manuel şanzımanla birlikte geldi. Bu güçlü versiyon daha üst donanım seviyeleriyle de alınabiliyordu. Bu araçta bulunan 85 beygirlik versiyonsa 85 beygir güç ve 220 Nm tork üretiyor buradaki versiyon. Bu versiyonsa sadece Joy isimli baz donanım seviyesiyle birlikte satışa sunuldu. Buradaki 85 beygirlik versiyon üzerinden konuşacak olursak tabii ki 115 beygirli zaten tahmin edersiniz herhalde. Çekiş gücü konusunda hiç de kötü değil. 220 Nm'lik torkunu 1750 devirden itibaren üretiyor. Dar bir devir bandında çalışıyor tabii ki, klasik bir dizel motor. Sonuç itibariyle öyle 5000-6000 devir çevirmez dizel motorlar. 4000 devir civarında zaten bütün soluğu tükenmiş oluyor.
Bu dar devir bandında da size çok güzel bir çekiş gücü üretiyor. Torkunun tamamını o kısacık alanda, kısacık devir bandında çok rahat bir şekilde size gösteriyor. Bu sayede performans hissi gösterdiği performanstan bile daha iyidir dizel motorlu otomobillerin. Buradaki 6 vitesli manuel şanzımanla motorun uyumu gayet güzel, çok güzel ve gerçekçi ayarlanmış şanzıman oranları. 6. vites belki şehir içi hızlar için birazcık uzun kalabilir. O da 5. vitesi zaten çözülecek bir durum. 5. viteste çok fazla yükselmiyor devir. Ama yine de mesela çevre yollarında da 6. vitesi çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. 1,5 litrelik Renault dizel motoru çok başarılı bir üretimdir. Gerçekten çok başarılı bir üretimdir. Her emisyon normu geçişinde alt devirlerinden biraz kaybetti. Alt devir canlılığından kaybetti. İlk başta tanıtıldığında devir bandında çok güzel bir şekilde gücünü ve torkunu yaymış bir motordu. Dediğim gibi emisyon normları sıkılaştıkça biraz biraz kaybetti. Arada yanlış hatırlamıyorsam Euro 4, Euro 5 geçişleri bir yer, oralarda bir yerlerde gerçekten cansız alt devirlerle birlikte geliyordu. 1,5 litrelik dizel motorlar. Euro 6 geçişinde ise Renault mühendisini biraz daha konuşturdu ve nispeten daha iyi bir tork dağılımı başardı bu motorda. Bu sayede 1000 devrin hemen üstünü bile kullanabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Yani evet, şanzımanla vitesle barışık olmanız gerekiyor. Evet, bol bol vites değişimi yapmanız gerekiyor. Ama durmaya çok yakın hızlarda ikinci viteste yürümemek gibi bir sorunu da yok. Bazı dizel motorlarda bu vardır, mutlaka birinci vitese geçmeniz lazım. Bu da biraz sıkıntılıdır. Birinci vites kısadır çünkü. Böyle bir sıkıntısı yok. 6 oranlı olması tabii ki burada fayda sağlıyor. İkinci viteste biraz daha kısa tasarlanmış, bu sayede o durmaya yakın hızları da uygun diyebiliriz. Bunun dışında esneklik konusunda da önemli bir eksiği yok. Rahat bir şekilde size beklentilerinizi sunan bir motordur ama asıl beklentiniz yakıt tüketimi olacaktır diye tahmin ediyorum böyle bir motoru tercih ederseniz. Ben bir ölçüm yapmadım ama size daha önceki kullanıcının ölçümünü aktarayım, tüketim ölçümlerini. Son 2150 kilometrede 28.8 kilometre saatlik, 29 kilometre saatlik bir ortalama hızla 4.3 litre olarak gerçekleşmiş bu otomobilin tüketim verisi. Çok iyi bir değer. Bugün herhangi bir motor seçeneğiyle bu değerleri elde edemezsiniz. Bu tüketim verilerini elde edemezsiniz. LPG'li bir örnek mesela. Maliyetler anlamında biraz daha rahat olabilir belki. Çünkü mesela bu araca AdBlue eklemeniz gerekiyor. 12 litrelik bir AdBlue tankı var. AdBlue'su olmadan hareket etmeyecektir. AdBlue'yu da eklediğinizde maliyetleriniz biraz daha artabilir. Özellikle şehir içerisinde daha fazla AdBlue tüketimi de olacaktır. Bilmeyenler için AdBlue üreden yapılan, keçi sidiğinden yapılan ve partiküllerin dağılmasını sağlayan bir sıvı. Egzoza püskürtülüyor, egzoz gazına püskürtülüyor.
Ortama saldığı, atmosfere saldığı partikülleri, yani bizi akciğer kanseri yapan, ciğerlerimize yapışan o zehirli partiküllerin azaltılmasını, daha rahat bir şekilde ayrıştırılmasını sağlayan bir sıvıdan bahsediyoruz. Motorun çalışmasıyla vesairesine bir alakası yoktur. Egzoza sadece püskürtülür. Bu AdBlue'yu da eklemeniz gerekiyor düzenli aralıklarla şehir içerisinde kullanıyorsanız bu aralıklar daha kısa olacaktır tabii ki. Bu da tabii ki sürüş maliyetlerine eklenecek bir diğer konu. AdBlue'da pek öyle o kadar ucuz değil. AdBlue'nun kaliteleri var bu arada. Kaliteli AdBlue'lar kullanmanız gerekiyor. Herhangi bir yerden bulduğunuz bir AdBlue'yu kullanmamanız gerekiyor bu tarz bir otomobilde. Durumlar böyle. Yakıt tüketimi açısından yani her şeyi alabiliyorsunuz. Buna karşılık performans konusunda da gayet iyi. Mesela LPG'li bir örnekle kıyaslayacak olursanız performans ondan çok daha iyi olacaktır. Renault'un da malumunuz fabrikasyon LPG'li versiyonları var. Hem Dacia modellerinde hem de bazı Renault modellerinde kullandığı. Onlarla kıyaslayacak olursanız çekiş gücü çok daha iyi olacaktır. Buradaki dizel motorlu versiyonun yakıt maliyetleri de çok da uzak olmayacaktır ikisinin birbirinden. Durumlar böyle dizel motorla ilgili olarak. Bu arada şanzımandan bahsetmek lazım. Vites geçişleri çok yumuşak. Benim beklediğimden çok daha yumuşak. Bir Renault'dan bekleyeceğinizden çok daha yumuşak. Biraz kemikli olur çünkü Renault vites geçişleri. Biraz daha uğraşsalarmış neredeyse bir Ford şanzımanı yapacaklarmış. O kadar iyi ayarlamışlar vites geçişlerini. Yollar birazcık uzun. Vites topuzu biraz garip. Çok tam ele oturmuyor ama yine de kullanımı sorun yaratmayan bir şanzıman diyebiliriz. Durumlar böyle dizel motor, manuel şanzıman ikilisiyle ilgili olarak. Dizel motorun bu arada sesi de çok fazla iç mekana sızmıyor. Clio'nun genel izolasyonu da iyidir zaten. Burada dizel motor da dışarıda bırakılmış. Gerçekten güzel bir başarım diyebiliriz bu açıdan baktığınızda. Yani benzinli motora kıyasla vazgeçmeniz gereken şey temel olarak herhalde otomatik şanzıman diyebiliriz. Diğer konulara geçelim hemen. Neler var neler yok arkadan öne doğru. 391 litre Clio'nun bagaj hacmi, 5. nesil Clio'nun bagaj hacmi. Bu yedek lastiksiz hacim. Türkiye'de neredeyse standart olarak, standart değil ekstra para ödeyerek satın alıyorsunuz ama neredeyse bütün Clio'larda yedek lastik bulunuyor. Biraz geriliyordur tahminim ama yine de güzel, bolca alanı olan bir bagajdan bahsediyoruz. Eşikle zemin arasında çok ciddi bir fark var. Oradan yükleri atlatmanız gerekecektir. Biraz tasarıma kurban edilmiş. Enteresan bir şekilde mesela bagaj açma düğmesi de plakalığında otomobilin. Sanki plakalığın hemen üstünden bagaj açılacakmış gibi ama bagaj biraz daha yukarıdan açılıyor. Dediğim gibi tasarım oyunları bunlar sonuç itibariyle ve tasarımda bayağı bir akıllarda yer işgal ediyor tüketiciler konusunda. Üreticiler de bu yönde kararlar veriyor. Arka koltuklarında sunduğu genel alan ölçüsel olarak sınıf ortalamasında ama camları biraz dardır Clio'nun. Ferahlık konusunda bazı rakipleri daha iyi. Bunun yanında bu sınıfta bir sürü rakibinden de daha iyi alana sahip arka koltuklar konusunda. Mesela Peugeot 208, mesela Opel Corsa bunlardan daha iyi bir arka koltuk alanına sahip Ve kapılarına sahip. Onların kapıları da biraz dardır. Renault Clio bu konuda bir ortalamayı tutturuyor diyebiliriz herhalde. Kokpit buradaki Joy donanım versiyonu tabii ki. Öyle çok albenili bir donanım seviyesi değil bu. Üst donanımlarda yumuşak malzemelerin olduğu yerde burada hep sert plastikler var. Bazı havalı unsurlar da tabii ki burada bulunmuyor. Büyük bir bilgi eğlence sistemi ekranı gibi. Burada gördüğünüz gibi normal bir müzik sistemi bulunuyor. Böyle durumlar ne kadar ekmek o kadar köfte tabii ki. Genel kalitesi yani bu sınıfın baz donanıma sahip versiyonlarından bekleyeceğiniz kadar diyelim. Kullanışlık açısından güzel. Vites kollarında güzel bir saklama alanı var mesela. USB portu müzik sisteminin üzerinde yer alıyor. Kapı iç cebi yeterince geniş, uzunluğu gayet güzel. Yani temel otomobil fonksiyonlarını gören bir kokpitten bahsediyoruz. Gösterge tablosu gayet güzel. Ortada bir bilgi ekranı var. Renkli bir bilgi ekranı bu. Belki biraz fazla bile olabilir bu donanım seviyesine göre. Rahatça bilgilerinizi oradan alabiliyorsunuz. Yol bilgisayarını direksiyon üzerindeki düğmeler yardımıyla kumanda edebiliyorsunuz. Sürüşün diğer bölümlerinden de bahsedeyim. Buradaki Joy donanımın küçük jantları ve yüksek yanaklı lastikleri sayesinde mesela konfor seviyesi tavan yapıyor. Konforlu bir otomobildir Clio. Buradaki küçük jantlarla birlikte bunu çok daha iyi bir şekilde hissediyorsunuz. Darbe sönümleme ve darbe filtreleme başarısı gayet güzel. Direksiyonu güzel ayarlanmıştır. Yol tutuş becerisi hiç de kötü değildir otomobilin. Rahatça yönlendirilebilir. Burnuna sadık bir otomobildir. Kolay kontrol edilebilen, sürücü dostu, kullanıcı dostu bir otomobildir. Her şeyden önemlisi belki de. Bunun dışında mesela yol sesleri konusunda ya da diğer sesler konusunda sınıf ortalamalarındadır diyebiliriz. Dizel motorun izolasyonu başta da söylediğim gibi başarılı, gerçekten de güzel bir şekilde izole edilmiş, güzel bir şekilde dışarıda bırakılmış dizel motorun sesleri hızlanmalar sırasında bile çok fazla duymuyorsunuz dizel motor tıkırtılarını. Bu da güzel bir başarımdır. Clio'larla ilgili bilmeniz gereken şey, Clio'da sadece 4 hava yastığı sunuluyor. Ön ve yan hava yastığı tüm versiyonlarda standart. Baz donanım olarak mesela Hyundai i20 ile kıyaslayacak olursak bu bir avantajdır. Ama şu anda küçük sınıftaki neredeyse bütün modellerde 6 hava yastığı standart olarak sunuluyor. Bu iki tane örnek dışında perde hava yastığını hiçbir şekilde Clio ürün gamında satın alamıyorsunuz. Umarım makyajda bu değişir ama şu anda yeni versiyonlarda durum böyle. Tabii Clio 5'in tüm versiyonlarının durum tam olarak böyle. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir Clio satın alırken dikkat etmeniz gerekenler aslında çok fazla değil. Bu motor çok bilinen bir motor. Parkımızda, araç parkımızda gerçekten çok yoğun olarak bulunan bir motor. Anlayanı çok oluyor. Yedek parçasını bulmak da o kadar zor olmuyor. Bunun üzerine tabii ki Renault Mais'in yaygın servis ağı da size yardımcı olacaktır bu aracı yürütmek konusunda. Genel olarak baktığınızda yerli üretim bir otomobil. Bunun da avantajlarını tabii ki ikinci elde bir örnek satın aldığınızda da görebilirsiniz. Durumlar böyle Clio ile ilgili olarak sanırım anlatacaklarım bu kadar. Sonuca bağlayacak olursak küçük sınıfta dizel motorlu bir otomobil satın alınır mı bu devirde? Eğer çok sık uzun yol yapıyorsanız ya da Çok kilometre yapıyorsanız, şehirde bile çok kilometre yapıyorsanız neden olmasın? Dizellerin daha hala uzun bir ömür var önlerinde. Sonuçta yarın bir gün aniden dizelleri yasaklayamazlar. Türkiye'de en azından. Bu mümkün olmaz. Bu kadar çok araç varken ortalıkta ve satın alma gücümüz de bu kadar dalgalıyken diyelim. Bu olmayacaktır. Böyle bir şeyin olması tabii ki beklenemez ve dizel motorlarda belki artan servis maliyetleri ilerleyen dönemde sadece can sıkabilir ama bu da orta veya uzun vadede başımıza gelecek bir durum olabilir. Yani baya baya terk edilmesi lazım dizel motorların canınızı sıkacak şeyler ortaya çıkana kadar. Durumlar böyle. O zaman sanırım benden bu sefer bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.